Merhabalar Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ay burcu ikizler olan sevgili dostlar. Efendim, bazı kalpler birbirini unutmamak üzere dokunur. Sessizlik içinde bile enerjiler konuşur. Eğer sen de hala onunla, onun da bir şekilde seni hissettiğini düşünüyorsan bu video sana bir işaret olabilir sevgili ikizler. Bugün aklındaki kişinin sana doğru bir eylemi olacak mı? Evrenin zamanı mı geldi? Yoksa hala beklemen mi gerekiyor? Bunu tarotun diliyle birlikte çözeceğiz bugün. Sizler de hazırsanız o güzel enerjinizi gönderin. Odaklanın efendim, hep beraber açılımımıza başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişi şu anda hangi enerjilerde, bunu bir bakalım. Kendisi nelerle uğraşıyor? Bir bakalım, ondan sonra da sorumuzu soralım sevgili ikizler. Evet, bunun için bugün astrolojik evrensel enerji kartlarından yapacağız sevgili dostlar. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle zamansız zamanla diyorum. Ve aklınızdaki kişi tam da şu anda hangi enerjilerde bakalım efendim. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Juno ile geldi aklınızdaki kişi, güzel. Vesta. Detaylandıracağım efendim, hiç merak etmeyin. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz, doğum haritası olur, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek isterseniz, tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili ikizler. Efendim, aklınızdaki kişi Juno ile geldi. Juno bu kişinin bağlanma arzusu içerisinde olduğunu söyler. Sevgide verimlilik, cinsellikten bahseder. Mükemmel denge uyumu isteyen bir enerjide birlikte olma, birliğe ihtiyacı olduğunu, biz olma hissinin bu kişide şu anda aktif olduğunu söyler sevgili dostlar. Bu kişinin hayatında sevdiği birisinin olduğunu, aşkım dediği birisinin olduğunu gösterir bize. Bu enerji aktif geldi. Ee, adanmakla, e, kendini adamakla alakalı.
Sorumluluk almakla alakalı bir arayışı içerisinde. İkili ilişkiler e, içindeyse şu anda bu kişinin bir ilişkisi varsa birliktelik enerjisi yok efendim bu ikili ilişkide şu anda. Kişi bunun arayışı içerisinde. Şu andaki mevcut enerjisinde hayatında birisi varsa evli de olabilir. Bu hiç fark etmez. Lütfen durumunuza göre alın. Kolektif açılım olduğunu unutmayın sevgili dostlar. Bundan bahsediyor kişi. Karşı tarafla bir uyum içerisinde değil. Öte yandan burada taviz vermekle alakalı, takdir toplamakla alakalı, saygınlık kazanmakla alakalı durumlar içerisinde belki de karşı taraftan saygınlık görmüyor olabilir ya da genel olarak çevresinden saygınlık görmek istem e, göremiyor olabilir. Kişi saygınlık arayışı içerisinde, kişi yaptıklarıyla ilgili takdir almak istediği enerjilerde kişi çok fazla taviz vermiş olabilir. Artık bunların karşılığını, emeklerinin karşılığını almak istediği enerjilerde geldi sevgili ikizler. Öte yandan Venüs var burada. Evet, aşk, para bu kişinin hayatında çok aktif. Kişi şu anda daha romantizm. Zaten Juno kartı da bunu söylemişti. Venüs de bunu destekliyor sevgili dostlar. Kişi aşkta, romantizmde keyif almak istiyor. Keyif alma, ee, başarmak, maddi kazanç, e, çok fazla maddi kazanç istiyor bu kişi hayatında. Gelmek istediği, olmak istediği, e, belki kariyeriyle alakalı da mevzular olduğunu söylüyor kişi. Evet, Mars enerjimizde hakim. Kişi mücadele, hırs, e, kariyeriyle ilgili bir mücadele, bir hırs içerisinde ya da hayatını yeniden bir e, yapılandırma isteği olabilir. Çünkü burada Uranüs gezegeni de hakim. Kişi bir şeylerden hem özgür olmak istiyor, e, hem de hayatında e, bir dönüm noktası olduğunu, yeniden bir yapılanmaya geçtiğini, kişi aynı zamanda hayatında hızlıca bir şeyler değiştiğini söylüyor sevgili dostlar Uranüs'le bize. Evet, e, aniden bir şeyler değişmiş bu kişinin hayatında, gerginlik de hakim e, sevgili dostlar ve tutarsızlık da hakim dediği kartlar bize bu kişinin enerjileri bu şekilde geldi sevgili ikizler. Peki efendim, şimdi sorumuzu soralım.
Tarot destemizde o güzel enerjilerinizi aklınızdaki kişiye odaklanın. Sevgili dostlar, bakalım kişi size doğru bir eylemi olacak mı? Tarot destemi sizler için karıştırıyorum şu anda sevgili ikizler. Size karşı bir eylemi olacak mı? Tam da şu anda an itibariyle soruyorum efendim. Bakalım neler söyleyecek sizler için. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Savaş arabasıyla geldi kişi. Bakın kılınç üçlüsüyle geldi. Detaylandıracağız efendim. Asa yedilisi var. Size karşı, size doğru bir eylemi olacak mı diyoruz. Uyanış kartı geldi efendim size. Uyanış kartıyla geldi sizinle ilgili. Ve aziz. Evet. Şimdi sevgili ikizler, kolektif bir açılım. Ee, şu anda kolektifte bu kişinin evli olma olasılığı çok yüksek dedi bize burada. Ya da bu kişinin hayatında başka birisi var sevgili değerli dostlar. Lütfen herkes durumunuza göre alın. Kişi sizle olan e, bu ilişkisinin kontrolünü elinde tutamamış, sorumluluk alamamış, üçüncü kişileri tercih etmiş, üçüncü kişiler yüzünden çok fazla size acı çektirmiş olabilir. Burada üçüncü kişilerden bahsediyor sevgili değerli dostlar. Araya üçüncü kişiler girmiş ve bu da çok fazla bu ilişkide acıya, gözyaşına neden olmuş. Kalp kırıcı durumlar çok fazla, can yakıcı durumlar çok fazla olduğundan bahsediyor bize burada ee, bu kişi sevgili dostlar. Ama kişi diyor ki evet bunları yaptım ya da bunlar yaşandı ama şu anda asa yedilisiyle kişinin sizinle ilgili bir mücadele isteği olduğundan bahsediyor sevgili ikizler. Kişi şu anda diyor ki seninle ilgili bir mücadele etmek istiyorum bu ilişkiyle alakalı. Ee, yeniden bir mücadeleye girme arzusu var kişinin. Neden? Çünkü burada bir uyanış yaşıyor kişi. Bakın mevcut enerjilerinde zaten e, baktık. E, kişi gerçek aşkı, gerçekten biz olma arayışı içerisinde. Kişi bunu sizle yaşamış olabilir. O yüzden de şu anda yaşadığı hızlıca zaten bir şeyler vardı, gelişen durumlar vardı mevcut enerjisinde. Bu yaşadığı durumlar sizi e, onu gerçekten yalansız, riyakarsız sevdiğini, sizinle bu yola yürüyebileceğini öğretmiş, öğretiyor olabilir. Bu da kişinin farkındalığını arttırmış, farkındalığa gelmiş, bu uyanış yaşıyor bu yaşadıklarıyla alakalı sizinle ilgili sevgili ikizler.
Evet, diyor ki ben bir uyanışa vardım, bir uyanışa geçtim. Sana dürüstçe, net bir şekilde gelmek istiyorum diyor burada Asa dörtlüsüyle sevgili dostlar. İlişkinizi bir üst seviyeye taşımak, bir e, eğer belki de bu kişiyle hala berabersiniz ama uzun zamandır bir netlik hakim değil. Kişi size net olmak istiyor sevgili dostlar. Bununla ilgili mücadeleye girecek. Eylemi var mı? Var. Bu potansiyel çok yüksek Azize, Aziz kartıyla da sevgili dostlar. Gerçekten bu kişinin eylem potansiyeli çok yüksek geldi size. Ee, gelirse de gerçekten netleştirmek için ciddi bir adım, bu bir e, söz olabilir, bu bir nişan olabilir, bu bir evlilik olabilir sevgili dostlar. Size bu şekilde gelmek istiyor kişi. E, bunu da e, ne zaman yapacak dediğimizde e, şöyle söylüyor kişi. Belirsiz bir süre var şu anda. Mevcut enerjilerine de baktık aslında. Süre belirsiz sevgili dostlar. Fakat e, fakat burada yani sabır gerektiriyor. Sabır istiyor sevgili dostlar. Yani kendisi de sabır çalıştırıyor. Sizin de sabır göstermeniz gereken bir e, durum var sevgili değerli dostlar burada. Yani kişi diyor ki e, sabır göstermemiz lazım. Hemen olmayacak. Bazı şeyleri e, kendi hayatında toparlaması lazım. E, doğru zamanın gelmesi lazım e, dediği bir süreçten geçiyor bu kişi sevgili dostlar. Yani burada uzun bir vadeden bahsediyor baktığımızda. altı ay ve bir yıllık bir süreçten bahsediyor sevgili dostlar. Kişinin farkındalığı yaşıyor şu anda, sancılı bir dönem var. Bu dönemini toparlaması gerekiyor. Zaten bu yaşadığı durum sizinle olan ilişkisinde doğruları sizi anlaması için yaşıyor. O yüzden de burada uzun vadeye gösterdi bize sevgili ikizler, sizler için efendim. Evet sevgili değerli ikizler, sizler için açılımımız bu şekilde geldi. Peki şimdi aşk destemden sizler için mesaj almak istiyorum. Sevgili abonelerime, abone olacak olan dostlarıma bu açılımın üstüne bakalım. Ne söyleyecek kartımız bize? Örüntü dedi.
Tekrarlanan kötü davranışların kurbanı olmayın veya olumsuz bir döngüde sıkışıp kalmayın. Kendinizi özgürleştirecek bir yöntem bulun. Yani şu aklınızdaki kişiyle alakalı sıkışıp kaldığınız bir enerjide olabilirsiniz şu anda. Kendinizi kötü hissediyor, kurban psikolojisinde olabilirsiniz yaşadıklarınızdan dolayı. Ama özgürleşmeniz lazım bu duygudan. Sevgili değerli ikizler, bir tane daha alalım sizin için. İkiz alev. Bu ilişki kolektifte daha çok ikiz alev enerjisi taşıyor. Uzay ve zamanın uçsuz bucaksız genişliğinde ruh eşinizi bulmuş olabilirsiniz. Bu kişinin doğru kişi olduğunu hemen hissedeceksiniz. Zaten siz bunu hissediyorsunuz diyor. Yani siz diyorsunuz ki bu zaten benim ruh eşim. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Ruh eşinizle karşılaşmış olabilirsiniz sevgili değerli ikizler. Evet efendim, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi sevgili ikizler. Efendim, uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Net cevaplar için bireysel danışmanlıklar önemli diyorum. Kolektife şifa olsun. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili ikizler.